Evet, tarihler 13 Kasım günlerden Perşembe Life Haber'e hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündeme aktarılan gelişmeleri paylaşacağız ama önce öne çıkan başlıklar.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan gazetecilerle bir araya geldi. Büyükşehir'den şehrin yeşiline 155 milyon liranın üzerinde yatırım. Başarılı kentsel dönüşüm çalışmalarının belediyesi Melikgazi. Büyükşehir'den Kartal Kavşağı projesi için değerlendirme toplantısı. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla yeniden karşınızdayız. Life Haber'e hoş geldiniz değerli izleyiciler. Çeşitli temaslarda bulunmak için memleketi Kayseri'ye gelen Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Kayseri Medya Kuruluşları toplantısında basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Kayseri Medya Kuruluşları toplantısında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Kayserili olduğunu gittiği her toplantıda dile getirdiğini söyleyerek özveriyle çalışan Kayseri basınına teşekkür etti. Gürcistan'da Türk Silahlı Kuvvetleri 12. Hava Ulaştırma Üst Komutanlığı'na ait uçağın düşmesi sonucu şehit olan 20 askerle ilgili açıklamalarda bulundu.
Tabii iki gündür canımız acıyor. 20 tane askerimiz, 20 tane bu vatanın kıymetli evlatları şehit oldular. Bu dünyada güzel bir ömür yaşadılar, güzel bir veda yaptılar. Hep söylenir vefatların arkasından mekanları cennet olur. Bizim inancımız diyor ki şehitlerin mekanları zaten cennettir.
İktidarın beceriksizlikleri canımızı acıtmaya devam ediyor. Bir ülke nasıl yönetilemez diyen Saadet Partisi Genel Başkanı Arıkan, buna dair 4 örnek vereceğim diyerek görseller eşliğinde basın mensuplarına aktardı.
Türkiye nasıl yönetilemez tablosu çıktı. Gebze'de 7 katlı bir bina çöktü. Bir metro şantiyesinden olduğu ifade edildi. Bilirkişi raporları bekliyoruz. Metro şantiyesi çalışmaya başladığında etraftaki 71 tane binanın kamulaştırılması gerekiyordu. Ama bakanlık bu kamulaştırma yapmadığı için ve yıkılan bina o 71 binadan biri olduğu için orada bir aile yok oldu. Fatsa'da bir göçük, bir taş ocağında göçük oluştuğunu gördük. Meydana geldiğini gördük. 25 yaşındaki bir genç, daha yeni evlenmiş, eşi 3 aylık hamile olan bir genç hayatını kaybetti. Dilovası'ndaki hadise, işte 6 tane insan, 6 tane kadıncağız yanarak öldüler. Bunlardan 3 tanesi çocuk, 15 yaşında, 17 yaşında, 18 yaşında. Bu fotoğraf aslında Türkiye'nin nasıl yönetildiğinin bir fotoğrafı. Ne görüyoruz? İşkur binası ve hemen yanı başında yanan 6 tane insan, 6 tane kadına mezar olan bir fabrika binasını görüyoruz.
İktidar mensubu hiç kimseye dokunulamadığı bir ülkede belki yargı var diyebilirsiniz ama adalet var diyemezsiniz. Eğer bu ülkede adalet olsaydı kaza denilen cinayetler yaşanmamış olurdu dedi.
En son işte hukuk göstergeleri yayınlandı. Türkiye adalete güven noktasında 150 ülke arasında 100. sıradan daha da aşağıya düştü ve her geçen yıl daha da düştüğü bir tablo yaşıyoruz biz.
Saadet Partisi Genel Başkanı Arıkan, dünyanın gözleri bizim bölgemizin üzerinde. Bir yanda İsrail'in bölgemize yönelik tehditleri, diğer yanda Amerika'nın yeni planları. Şüpheyle takip ediyoruz. İznik'te yeni Vatikan mı kuruluyor dedi.
Bunu biz nerede duyduk? Bir ay önce Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerika ziyaretinde Trump'ın ağzından duyduk. Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nun tekrar açılması gerektiğini, tekrar canlandırılması gerektiğini biz duyduk.
O kadar çok suni gündemlerle ülkenin gündem meşgul ediliyor ki bağımsızlığımızı tehdit eden bu toplantı gündemden kaçırıldı.
Ülkemizde hepimizin hiç bitmeyen, her geçen gün daha kötü bir hale gelen ekonomik kriz ile karşı karşıyayız diyen Arıkan sözlerine şöyle devam etti.
2025 senesinde ne enflasyonun, ne faizin, ne de vergilerin bugün çözülemediğini görüyoruz. Bir üçgen var. Enflasyon, faiz, vergi. Üçüyle de alakalı olağanüstü cümleler kuruluyor. Umut cümleleri kuruluyor. Bir sefer daha verin. Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçelim. Bir yetki daha verin. Verin yetkiyi, görün etkiyi cümlelerini kurduktan sonra bugün gelinen noktada nereye geldik arkadaşlar? 3 tane çözemediğimiz problemlere karşı karşıya geldik.
İşsizlik ve eğitim sisteminin de masaya yatırılması gerektiğini söyleyen Mahmut Arıkan, 4+4+4 modeli yürümüyor, bu modelin güncellenmesi lazım dedi.
Eğitim sisteminde masaya yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. 4+4+4 modeli yürümüyor. Tıkanmış. Bu modelin güncellenmesi lazım. Ama bunu güncellerken ideolojik gerekçelerle değil, Türkiye'nin kalkınmasının önündeki engelleri kaldıracak mantığıyla bu işin yapılması gerekiyor.
Yeraltı istihdam ofisleri açılmış diyen Arıkan, gençlerimiz yeraltı dünyasında iş arıyor. Orada istihdam ediyorlar, yanlış yönetim anlayışımızdan dolayı bugün uyuşturucu ilkokula kadar indi dedi.
Uyuşturucu meselesi yine içimizi acıtan, canımızı acıtan hususlardan biri. Değerli arkadaşlar, bugün uyuşturucu ilkokula indi. Bunun mamicim yok. Bu da ivedilikle elimize almamız gereken hususlardan biri. Gençler A4 diyorlar buna. A4'ün içerisine uyuşturucu enjekte ediyorlar. Çocuklarımızı zehirliyorlar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkan Memduh Büyükkılıç liderliğinde son 6 yılda kentin yeşil dokusuna büyük bir yatırım yaptı.
Yaklaşık 155 milyon liralık yatırımla Kayseri'nin parkları, bahçeleri ve ağaçlandırma alanları yenilendi. 2019'da 5,5 milyon metrekare olan yeşil alan bugün 7,2 milyon metrekareye ulaştı. Ağaçlandırma alanı ise 4 milyon metrekareye aştı. Bu süreçte yaklaşık 753 bin fidan toprakla buluştu. Kişi başına düşen yeşil alan miktarı 16 metrekareden 18 metrekareye yükseldi. Büyükşehir Belediyesi 2025 yılı hedeflerini şimdiden aştı. Sadece ağaçlandırma için 100 milyon liranın üzerinde kaynak kullanıldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Yeşil Vatan Seferberliği'ne katkı sunarak Kayseri'yi daha yeşil, daha yaşanılabilir bir şehir haline getirmeye devam ediyor.
Melikgazi Belediyesi'nin 8 bölgede hayata geçirdiği başarılı kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilçede ömrünü doldurmuş riskli binalar depreme dayanıklı konforlu modern binalara dönüşüyor.
Battal Gazi Mahallesi, Kazım Karabekir Mahallesi, Yıldırım Beyazıt Mahallesi, Ambar Mahallesi, Çorakçılar Mahallesi, Hulusi Akar Bulvarı, Köşk Dağı Mevki, Yeni Mahalle, Altınoluk Yatay Mimari Kentsel Dönüşüm projeleri ile ilçenin çehresi değişirken vatandaş güvenli konutlarla buluşuyor.
Yerinde dönüşüm çalışmaları nihayetinde ilçenin çehresini değiştirdiği gibi yeni sosyal yaşam alanlarıyla da fark oluşturduklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu kentsel dönüşüm çalışmalarını yerinde inceleyerek şu açıklamalarda bulundu.
Melikgazi'de kentsel dönüşüm 8 bölgede son hızla devam ediyor. Şu anda Kazım Karabekir mahallemizdeyiz. İkinci etap çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi buradaki binalarımızın kaba inşaatları hemen hemen bitmiş durumda. Daha bir sene olmadı temelleri atalı. Ben firmalarımıza, müteahhit arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşımı rahatlatmak için ortaya koyduğu önemli projesi Kartal Katlı Kavşağı ve Bağlantı Yolları projesi için Büyükşehir'de ihaleye katılacak firma yetkililerinin yer aldığı değerlendirme toplantısı yapıldı.
İlbank ve Dünya Bankası ile ortak yürütülen İklim ve Afete Dayanıklı Şehirler Projesi kapsamında 5 Aralık 2025 tarihinde gerçekleşecek Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kartal Kavşağı ve Bağlantı Yolları Yapım İşi ihalesi sürecine dair ihale öncesi toplantısı düzenlenerek proje ile ilgili firma yetkililerine bilgilendirme yapıldı. İhaleye yönelik firmalardan gelen sorular cevaplandırıldı. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda firmalara yönelik Etüt Projeler Daire Başkanlığı Proje ve Planlama Şube Müdürü Ali Ülker'in sunumunda gerçekleşen ve proje ile ilgili genel sunumla başlayan Kartal Kavşağı ve Bağlantı Yolları Projesi değerlendirme toplantısında Büyükşehir yetkilileri proje ve ihaleye yönelik soruları aldı. Fen İşleri Daire Başkanlığı Yapı İşleri Şube Müdürü Murat Uğur ihale ile ilgili bilgiler verdi. Kartal Kavşağı ve Bağlantı Yolları Projesi'nde erişilebilirlik artışı, kavşaklarda kapasite artışı, afete dirençli güçlendirilmiş ulaşım altyapısı ve sürdürülebilirlik ve ekonomik kazanç sağlamasının hedeflendiğini belirtilen değerlendirme toplantısında proje ve ihale süreci enine boyuna masaya yatırıldı.
Kocasinan Belediyesi 2014 yılında Kayseri'de bir ilke imza atarak kurduğu cami temizleme ekibiyle ilçedeki camileri düzenli olarak temizliyor, gül suyuyla yıkıyor.
Amaç vatandaşlara daha temiz, huzurlu ve manevi bir ibadet ortamı sunmak. Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, camilerin toplumun manevi hayatındaki önemine vurgu yaparak camilerimiz kutsal mekanlarımızdır. Vatandaşlarımızın huşu içinde ibadet etmeleri için temizliklerine büyük özen gösteriyoruz dedi. Her camide ayda en az bir kez genel temizlik yapılıyor. Halılardan camlara, ahşap bölümlerden fayanslara kadar her detay titizlikle temizleniyor. Temizlikler modern cihazlarla donatılmış profesyonel ekipler tarafından gerçekleştiriliyor. Gül suyu ile yapılan temizlikler sayesinde camiler hem hijyenik hale geliyor hem de mis gibi gül kokusuyla vatandaşlara huzur dolu bir ibadet ortamı sunuluyor. Kocasinan Belediyesi'nin bu örnek hizmeti ilçe sakinleri tarafından büyük memnuniyetle karşılanıyor.
Talas Belediyesi'nin 6 yıl önce kırsalda başlattığı ve Türkiye genelinde yaygınlaşan belediye mahallemizde uygulaması bu kez de Mevlana Mahallesi'nde devam ediyor.
Yol süpürmeden çim biçmeye, çevre düzenlemeden bakım onarıma kadar geniş kapsamlı çalışmalar 250 personel ve 55 iş makinesiyle başlatılan uygulama ile mahalleler baştan aşağı yenilenirken vatandaşların talepleri de yerinde alınarak elektrik şirketi, su, doğalgaz, telekomünikasyon gibi ilgili altyapı kurumlarına iletiliyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın merkez mahallelerde süren uygulamanın büyük takdir topladığına dikkat çekerek Bahçeli Evler'den başlayarak Han, Harman, Taplakaya, Keçiköy, Yeni Doğan ve Yukarı Mahalle'den sonra şimdi de Mevlana mahallemizdeyiz. 90 binin üzerinde nüfusuyla buradaki hemşehrilerimize en güzel hizmeti sunmaya gayret ediyoruz. Şimdiye kadar girdiğimiz tüm mahallelerden çok güzel geri dönüşler aldık. Vatandaşlarımız uygulamadan çok memnun dedi. Uygulama başladığı günden bu yana hem kapsamı hem de modeliyle Türkiye'de pek çok belediyeye örnek oldu. Uluslararası Altın Kentler Derneği Kent Araştırmaları Merkezi tarafından verilen Golden City Awards 2019'da en başarılı proje ödülüne layık görülen belediye mahallemizde bugün de başarı hikayesini ilçenin şirin sokaklarında sürdürmeye devam ediyor.
Kayseri Ticaret Borsası öncülüğünde hayata geçirilen ve tam kapasitesiyle çalıştığında yıllık 10 milyar TL işlem hacmiyle Kayseri'nin tarımsal ekonomisine çağ atlatacak olan Hububat ve Çekirdek Merkezi projesi tamamlandı.
Kayseri Ticaret Borsası öncülüğünde yürütülen ve tam kapasiteyle çalıştığında yıllık 10 milyar TL işlem hacmiyle Kayseri'nin tarımsal ekonomisine büyük katkı sağlaması beklenen Hububat ve Çekirdek Merkezi projesi tamamlanarak açılış için gün saymaya başladı. Bölge ekonomisine damga vuracak bu dev yatırım çok yakında kapılarını açarak Kayseri'yi hububat ve çekirdek ticaretinde bölgesel bir cazibe merkezi haline getirecek. Merkez, Kayseri Ticaret Borsası bünyesindeki hububat ve çekirdek alım satımı yapan üyelerin kurduğu kooperatif eliyle inşa edilen her biri 750 metrekare büyüklüğünde 64 adet modern ticaret dükkanını bünyesinde barındırıyor. Kayseri Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Bağlamış, projenin Kayseri'yi resmen entegre bir hububat ve çekirdek satış merkezine kavuşturacağını belirtti. Bölgeye uzun yıllar hizmet etmesi beklenen bu örnek işletme modeli tarım ürünleri ticaretinde bölgesel standartları yükseltecek ve Kayseri'nin tarım sektöründeki lider konumunu pekiştirecek. Açılış 21 Kasım Cuma günü saat 13.30'da yoğun katılımla gerçekleştirilecek. Öte yandan Kayseri Ticaret Borsası Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na duyduğu vefayı anlamlı bir kararla taçlandıracak. 2021 yılında Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'nın mali desteğiyle kurulan ve et ile et ürünleri alanında ülkemizin ilk ve tek örneği olan Kayseri Ticaret Borsası Ar-Ge Merkezi'ne Rifat Hisarcıklıoğlu Ar-Ge Merkezi adı veriliyor.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan başkent Ankara teması kapsamında TOKİ Başkan Yardımcısı Dursun Baştürk ve TOBB ile Dünya Odalar Federasyonu Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu ziyaret etti.
Başkan Özdoğan, Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ile birlikte TOKİ Başkan Yardımcısı Dursun Baştürk'ü ziyaret etti. Yapılan görüşmede Hacılar'da devam eden kentsel dönüşüm projeleri, yeni konut alanları ve ticaret merkezleri hakkında istişarelerde bulundu. Görüşmede ayrıca Hacılar'a kazandırılacak yeni yaşam alanları ve TOKİ işbirliğinde yürütülecek yatırımların son durumu değerlendirildi. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ziyaretin ardından yaptığı açıklamada, TOKİ Başkan Yardımcımız Sayın Dursun Baştürk ile Hacılar'da yürüttüğümüz kentsel dönüşüm çalışmaları, yeni konut projeleri ve ilçemizin ihtiyaç duyduğu sosyal donatı alanları üzerine verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Hacıların gelişimi için her zaman işbirliği içinde olduğumuz TOKİ yönetimine desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hacıların gelişimi için her zaman işbirliği içinde olduğumuz TOKİ yönetimine desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum dedi. Başkan Özdoğan ayrıca Avrupa Odalar Birliği Genel Kurulu'nda 2026-2027 dönemi için yeniden başkan vekilliği görevine seçilen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Dünya Odalar Federasyonu Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu ziyaret ederek tebriklerini iletti.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince vatandaşların huzur ve güvenliğinin korunması amacıyla 6 Kasım tarihleri arasında il genelinde abartı egzoz, drift, makas atma, yüksek sesle müzik gibi kamu düzenini bozan araçlara yönelik kapsamlı bir trafik denetimi yapıldı.
Yapılan denetimler sonucunda 68 araç ve sürücüye alkollü araç kullanmak, 312 araç ve sürücüye sürücü belgesiz veya geçersiz araç kullanmak, 283 araç ve sürücüye kırmızı ışık ihlali, 592 araç ve sürücüye seyir halinde cep telefonu kullanmak, 14 araç ve sürücüye abartı egzoz kullanmak, 11 araç ve sürücüye drift yapmak, 40 araç ve sürücüye makas atmak, 346 araç ve sürücüye yüksek sesle müzik dinlemek, 7 araç ve sürücüye ışık donanımı ihlali, 83 araç ve sürücüye ise modifiyeli araç kullanmak maddelerinden cezai işlem uygulandı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada trafik güvenliğini tehlikeye atan, çevreyi rahatsız eden ve kamu huzurunu bozan araçlara yönelik denetimlerin kararlılıkla devam edeceği bildirildi.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü aranan şahıslar büro amirliği ekipleri yapılan çalışma neticesinde hakkında hırsızlık suçundan 12 yıl 7 ay 15 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan HC isimli şahsı saklandığı adreste düzenlenen operasyonla yakaladı.
Yakalanan şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi. Emniyet yetkilileri aranan şahıslara yönelik operasyonların kararlılıkla süreceğini vurguladı.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 14 Kasım Cuma günü yağmurlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 11, en düşük sıcaklığı 4 derece. 15 Kasım Cumartesi günü yine yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 8, en düşük sıcaklığı 2 derece. 16 Kasım Pazar günü yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 11, en düşük sıcaklığı 4 derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında, yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.